ATV'nin reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman'ın çekildiği plato tarih severlerin ziyaretine açıldı. Plato dünyanın 3. Avrupa'nın ise en büyüğü olma özelliği taşıyor ve misafirlerine tarihe yolculuk yapma fırsatı sunuyor. Şükran Uslu ve Mehmet Bal da bugün oradaydı. İzlenimlerini sizler için derlediler.
Gerçekten çok güzel. Televizyonda gördüklerimiz gibi değil. İnsan görünce farklı şeyler hissediyor.
Oğlumuzun adını bile Boran koyduk. Sırf bu filmi izliyoruz diye. <laughs> Çok büyük bir emek var. Gerçekten helal olsun.
Şu an çok güzel bir yerdeyiz. Nerede miyiz? Kuruluş Osman dizisinin çekildiği platodayız. İşte sağımda Osman Gazi'nin otağı var ve sizler de artık buraya gelip tarihe yolculuk edebileceksiniz. Çünkü bu film platosu ziyarete açıldı.
Haydır Allah, haktır Allah, haydır Allah, haktır Allah.
Burada eski tarihi yaşadık gibi oldu. Gayet güzeldi her şey burada. Çocukla geldik zaten.
Valla çok heyecanlıyız. Devasa bir plato. Bir kere Türk tarihinin, kültürümüzün aktarıldığı bir dizi olması hasebiyle insanların gelip burada bir takım tarihsel hikayeler öğrenmeleri, sevmeleri bizi çok mutlu ediyor.
Burası Burak Özçivit'in yani dizideki karakteriyle Osman Gazi'nin otağı ve işte burası da Osman Gazi'nin tahtı. Nasıl buldunuz?
Çok güzel vallahi. Milletin gelmesini isterim. Çok memnun kaldık.
Ayrı bir şehir kurulmuş buraya. Yani doğusuyla, batısıyla, Osman Bey'in işte giriş sahneleri olsun, diğer sahneleri olsun.
Şu an Kaya Obası'ndaki ve Osman Gazi Otağı'nın önündeki at binme alanındayız. Buraya geldiğiniz zaman ata binebilirsiniz ve buradaki heyecanı yaşayabilirsiniz.
Sanki dizideymişiz gibi bir heyecan var.
Büyük bir emek var. Kaleler, saraylar, şehirler inşa ettik. Yıllardır çalıştık. Türkiye'nin her yerinde, dünyanın her yerinden gelenler var. İkinci gün mesela Etiyopya'dan Etiyopya Hava Yolları'nın CEO'su geldi açıldığını öğrendiği için.
Nasıl buldunuz burayı? Şu an Kilimhane'deyiz.
Çok güzel, hiç yani beklemiyordum böyle bir yer olduğunu. Muhteşem, <laughs> bayıldık.
Türkiye'nin yanı sıra dünyanın pek çok ülkesinde de izlenme rekorları kıran dizinin çekildiği plato İstanbul Beykoz'da. Ziyaretçiler Yenişehir'in ve Söğüt'ün büyülü sokaklarında dolaşıp geleneksel el sanatlarını da deneyimleyebiliyor.
Çömlek yapıyorum. Burası gayet güzel, çok eğlenceli.
Osmanlı'nın gerçekten kalesi olarak kurulmuş bir yer. Çok da beğendim.
Vallahi biz de çok heyecanlıyız. Gösteri varmış, onu duyduk. Gösteri izlemeye geldik.
Nasıl buldunuz bu gösteriyi?
Gayet eğlenceliydi. Beğendik. Beklediğimizin çok çok üstünde.
Platonun içinde Türk mimarisiyle bezenmiş Ürgenç Çarşısı, Harzemşah Sarayı ve Bizans'ın mimarisine sahip İnegöl Kalesi var.
Platoyu gezdiniz. İşte platonun içerisinde bu şekilde bir mağaza da var. Bu mağazada Osmanlı dönemine ait savaş aletleri, kostümler ve hediyelik eşyalar bulunuyor.
Obaları falan da dolaştık. Harika. Burada da bir şeyler almak için geldik. Çok güzel.
Yakından yaşamak bizi mutlu etti gerçekten.
Burası da Dündar Otağı. Bu otağa geldiğiniz zaman işte Osmanlı dönemine ait kostümler giyip bu şekilde tahta oturup fotoğraf çekilebilirsiniz.